Ciltte kızarıklık oluşumuna sebep olabilecek birçok durum vardır. Bazen tamamen kişisel özelliklerle doğuştan gelen kişilik özelliği olarak heyecanlanınca sıcak ortamda kendiliğinden kızaran insanlar vardır. Ama kimi zaman da önemli hastalıkların ipucu olabilir. Eğer sonradan oluşan ve nemlendiricilerle geçmeyen bir kızarıklık varsa mutlaka uzman bir hekime danışıp başka bir hastalığın habercisi olup olmadığından emin olunmalıdır. Kimi zaman da basit cilt rahatsızlıkları kızarıklık sebebidir. Akne rosacea gibi, seboreik dermatit gibi, kontak dermatit gibi alerjik durumlarda da cilt kızarıklıkları olabilir. Lekelenmeler daha çok güneşe bağlıdır. Hamilelik ve hormon hapı kullanma, doğum kontrol hapları bu lekeleri arttıran faktörlerdir. Lekede de gene uzman doktor tedavisiyle, muayenesiyle uygun tedaviye karar verilmelidir.